Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Karaca'ya gizlice çekim yapacağım. O Survivor kulesine tırmanacak.
Arkadaşlar hem de buradan böyle düz ineceğim.
Yakalandım ya. Seni gizli çekim yapacaktım.
Ha, sorun yok.
Tamam, sorun yok. Hadi şimdi çık, sonra da dönerek in dostum.
Evet, böyle yapacağız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar ilk bir tane
Karaca tırmanma kulesine tırmanıyor arkadaşlar, bakın.
Survivor demiş. Arkadaşlar annem ve babam Survivor izliyorlar. Tabii ki de ben de bir Survivor tırmanıyorum. Arkadaşlar ben yüzde bir şuraya kadar çıkıyorum.
En tepeye kadar çıkıyor arkadaşlar. Ben korkuyorum ama o çıkmayı gene de başarıyor.
Evet arkadaşlar ilk önce korku, korkumuzu yerine
Ay Karaca çok dikkat et. Çok dikkat et sakın.
oturuyor şu anda.
Tamam.
Korkum yerde.
Sıkı tutun.
Tutunuyor zaten.
Aferin sana. Oy arkadaşlar Karaca'ya bak, en tepesine şap şap vurmaya çıktı.
Yine vurayım mı?
Vur bakayım. Şap şap. Başarılı. Tebrik ederim.
İniyorum şu anda arkadaşlar. Bir de tersten buradan düz ineceğim.
Tamam. Evet. Dikkatli in bakalım.
İniyorum zaten.
İn bakalım görelim.
Çok arkadaşlar cırt cırt ediyor, düşecek. Düşecek miyim acaba?
Gıcır gıcır sesler çıkıyor. Acaba Karaca düşmeden inecek mi? Survivor.
Yaparken son bir de patlattım.
Hadi in bakalım.
Anne sen videoyu başlatmadan ben son bir pırt diye indim.
Aferin sana.
Arkadaşlar oy. Şimdi ters çıkacağım.
Arkadaşlar siz Survivor Kulesi'nden ters çıkmak nedir bilir misiniz? Şimdi Karaca size göster.
Evet arkadaşlar şu anda ben şeyden kaymayı düşünüyorum.
Nereden? Direkten.
Evet arkadaşlar ben direkten kayıyorum. Bak demin şöyle yaptım, tırmanmaya çalışıyorum. Sonra annemin aklına fikir geldi. Buradan çıktım, böyle kaydım. Ama düz dönerek kayma deneyeceğim.
Tamam hadi dene bakalım.
Ben çıkmayacağım. Çünkü kork... Ha çünkü ben de çok korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden?
Öyle.
Bence korkma.
Anne zaten
Korkunu yenebilirsin. Korkularının üstüne git. Bence bunu başarabilirsin.
ay şöyle de zaten daha yeni çıktı. Alçaktasın.
Daha alçaktasın zaten. Niye korkuyorsun ki? Daha bebek bebek bölümündesin.
<laughs> Hani Mercan bir de buna dayanamaz. Çıkar. Ama çok tehlikeli arkadaşlar. Eğer böyle görürseniz çok tehlikeli bu.
Dikkatli olun arkadaşlar. Ona göre çıkın. Hadi.
Eyvah. Tutun arkadaşlar iplere.
Sıkı sıkı.
Tutunun.
Sıkı sıkı tutunun arkadaşlar.
Kafamı çarptım arkadaşlar ben tabii. Tamam diye.
Evet arkadaşlar, temiz sarı demir hemen kafa, Karaca kafasını çarptı.
Korkuyorum
Ay pardon.
Doldu.
<laughs> Hapşurdum.
Duydum. Ay çok korkuyorum.
Vay arkadaşlar, Karaca'nın harekete bakın. Karaca'nın harekete bakın.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay çok korkuyorum.
<laughs> Karaca.
İndim arkadaşlar.
Başarılı. Aferin kız sana.
Ay arkadaşlar babam elinde indi.
Tebrik ederim seni.
Çıkıyorum artık.
Hadi çık bakalım.
Arkadaşlar. Ay kapatırsak.
Aferin. Karaca Survivor'ın şampiyonu oldu arkadaşlar. Alkış alalım. Tak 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 tak.